Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Tabii ki de kolektifin ve bütünün hayrına olsun inşallah diyerek niyetlendim. Hepimizin bambaşka hayat mücadelesi ve sorunları var. Siz yüreğinizdekine odaklanarak dinleyebilirsiniz. Ben gördüklerimi aktarmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Şöyle yüreğinizin ortasında zaten koca bir çukur oluşmuş gördüğünüz gibi. İşlerim rast gitmiyor benim. İki ileri bir geri enerjisi var açar açmaz aldığım. Şimdi resmi bir süreç var ama bir kuş bekliyorsunuz, yani haber ve bu haber gelirse ancak ben bu işi tamamlarım dediğiniz bir konu var. Şimdi bu sizin iç dünyanızda olduğuna göre de sizin iç dünyanızda bugünlerde gelmesi gereken bir haberin olduğunu ve bu haberle de alakalı olarak da ee, ne diyelim ona, bir beklentinizin olduğunu söylüyor. Şimdi şöyle ki gerçekten e, attığınız imza olabilir, haksızlık olabilir uğradığınız ya da alacak verecek davanızdır da işte bir terfi tayin durumu bekleniyordur, onu da bilemiyorum ama aklınız şu an o imzada. Böyle üst üste koymuşsunuz. Bence birden fazla bu arada o konu her neyse. E, en az iki ya da üç konunun iç içe olduğunu görmekteyim mesela. Şimdi birisiyle karşılıklı konuşmuşsunuz ama e, diyor ki sen e, hatta zamana doğru ilerledikçe bu aldı verdi ya da atacak imza konusu yoğunlaşmış, çoğalmış olduğunu görüyorum. Şimdi birisiyle karşılıklı konuşmuşsunuz ama çok silikte. Bu silik olmasının anlamı şu anlama geliyor yani. Senin hayatında diyor e, gerçekten e, bir şey durumu var. E, bir kere siz burada şey yapacaksınız. Ne diyelim ona? E, bir konuşma yapıp bir yere varamayacaksınız diyor. Sonrasında arkanızda bakın bir şeyler ters gitmiş ama çok akıllıca davranmışsınız. Stratejik bir hamle bu. Yani aslında arkanız boşmuş. Sanki ona bir e, ne diyelim ona blöf yapmışsınız gibi. Siz bir kişiye blöf yapmışsınız ve gerçekten altı boş yani. E, iyi ki ikna olmuş ki eğer tamam hadi bakalım deyip kabule gelseydi, kabul etseydi sizin eliniz boş kalırmış. Hani orada birazcık şansınız yaver gitmiş. Hani ben seni polise şikayet ederim dediniz, atıyorum şimdi. Halbuki öyle bir imkan yok. Zaten etseniz de bir fayda etmez falan gibi bir durum içerisindesiniz. Tamamen örnek verdim bu şu an ayrıca.
Ama o insan zaten burada birazcık geri vites yapmış. Kademeli aşmışsınız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane konunun üst üste gelerek resmen üç, dört tane defa, üç, dört tane kere işte hani neyse kişi, adım, hani aşama, bunun adına ne diyorsanız yani. E, tekrar etmişlik midir belki ama aşama aşama aşmışlık da olabilir elbette ki. E, bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Ee, sonunda bir bayrak sallanan bir durum var. Ve zaten sonra anahtarınızı almış ileriye doğru ilerliyorsunuz. Elinizde de bir çekiç çıkmış. Bu da inat ettiğiniz bir konu olduğunu, inadınızla alabildiğinizi, yani gerçekten kafaya taktığınız ve bunun için e, inat ettiğiniz için e, hani kazanabildiğinizi göstermiş. Şimdi bir yerde atacağınız imza var. Yine bakın şimdi siz çok üst üste yaşıyorsunuz bunları ya. Şimdi bir yerde imza atıyorsunuz üst üste ve bu imzaları şöyle yaşıyorsunuz her şeyden önce. Ee, engebeli, iniş çıkışlı, süreç zorlayıcı. Süreç zorlayıcı. Şimdi ee, şöyle ki hmm, bir çizgi çizeceksiniz. bir, iki, üç koldan gelen bir konu var. Gerçekten dokuz rakamını görüyorum. Ağustos dokuz olma ihtimali çok yüksek. Önümüzdeki on gün içerisinde. Hani on gün diyelim onu arkadaşlar. Şurada artık ben Temmuz'u bitirdik diye bakıyorum açıkçası. Ee, ayın son günleri olarak baktığım için benim için işte üç beş günü saymıyor gibi bir durum var. Burada ayın dokuzu dediğine göre zaten en fazla on on beş gün var yok yani. Hmm, şimdi şöyle olmuş. Üç koldan bir seçenek sunacaklar size bu hafta. Baya yani bu hafta diyorum ya işte yirmi dokuzuyla beşi arası falan gibi süreçlerde, yani Temmuz'un son günleriyle Ağustos'un ilk günleri geçişindeki bir konu sizin için önemli. O hafta sizin hani bir Ağustos'ta şu olmalı dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz artık. Ve bunlar da üç koldan devam ediyorlar. Ve ben bu üç kolu açıkçası bak üç rakamı da var. Siz üçe böleceksiniz. Bir şeyler kademeli hayatınızda. Bu durum sizi yormuş. Bir de kurt kafası çıkmış. Oo, bildiğiniz kurt var. Kurtun kafası çıkmış. Hani içinizde kurt kemiriyor yani. Emin olamama var burada. Güvenememe var burada. Hadi bakalım ne olacak acaba demek var burada. Ee, sonrasında çok yamyam yüzler görüyorum. Göz görüyorum sadece, hatta yüzden kastım.
Göz o hatta. Şimdi bu gözle ilgili de şunu söylemek mümkün. Ee, sizi takip ediliyorsunuz. Bakalım ne yaptılar, ne ettiler der gibi. Sakin bir Ağustos sizi bekler ta ki yirmi beşine kadar. Yani aslında bu üç yol açılır. E, bu kargaşa, bu karışıklık birden halledilir. Sonrasına baktığım zaman sakin bir Ağustos ilerler sizin için. Sonuna doğru ki bence belki yine Eylül üç gibi. Yani şurada bir aylık bir mevzunuz var. Şu çukur olan kısımla alakalı yüreğinizden kopartmak istediğiniz, artık yeter dediğiniz bir noktaya ilerlersiniz. Şimdi bir kişi var ama çok silik. Şimdi siz çok net kale gibi dik duruyorsunuz. Bu bir. Araba görüyorum, araba alma ihtimaliniz var. Arabayla bir yere gitme ihtimaliniz var. Gidildikten sonra bu konuların konuşulma ihtimali var. Bir araba isteyen varsa Eylül başlamadan önce arabalarına kavuşurlar der miyiz, deriz. E, bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. E, gerçekten e, şey hali var. Ne diyelim ona? Ee, arkadaşlar böyle iki kişi konuşuyorlar ama sen biliyorsun ki senin iç dünyan biliyor ki senin kadar ne kallavi bir tutumları var. E, bir tanesi sana yakın, en azından biri daha sana yatkın ya da hani e, ama bir tanesi çok çok silik. E, üç kişisiniz siz burada, bu arabalı dediğim yerde ya da arabayla gidilecek olan yerde. E, bu üç kişi kesinlikle şey halinde. E, şunu söylemek isterim. Ee, yani e, sizin içinizin rahatlatacağı bir nokta olacak. Buna inancınız tam olsun. Sizin istediğiniz şekilde ilerler, bunu bilin. Karşınızdaki iki kişi bir yere varamaz ama senin diyor dahil olmanla beraber bir yere elbet varacaklar. Araba senin aldığın ya da geldiğin müjdeli bir yoldan çıkacak çünkü. Sonrası özellikle sen bu işi tamamen bitirirsin. Öyle bir oh çekersin ki sakın içinin çürüdüğünü ya da içinin e, hani o çukur oluşmuş dedik ya. E, bu çukur e, sizin için şöyle bir şey. Zaten ezelden geliyordu da bakalım ne olacak dediniz. Belki de tarih bekliyordunuz. Tarih de gelmiş artık ama neticede rahatladığınız bir süreç olmuş ve sizin gözünüz aydın diyebileceğiniz şekilde sonlanıyor. Rahat geçirirsiniz sonrasını. Dileğiniz buysa oluyor diyebiliriz. Kaygınız ve korkunuzla alakalı kesinlikle buradan bir sonuç alırsınız diyebiliriz. Bunun dışında kesinlikle sakinlik söz konusu. Küslük biter, alım satım biter, imza biter, işte bu dava biter. Yani elindeki şey senin daha kalıcı. Diğer ikisi kavga ettiğini varsayarsan ya da diğer ikisinin anlaşamadığını varsayarsan bile senin hayatında bilesin ki çok net bir şekilde şey süreci var yani. Hani Ee, hani yeter be desen e, dediğin noktadasın. En azından artık dönüşlerin netleşmiş, önün açık. Çok küçük biriyle konuştuğunuzu gördüm şurada ama o kadar silik ki hiç umurunuzda değil. Yani aslında ondan alacağınız cevaba göre hayatınızı yönlendirmeyeceksiniz, o kesin. Hani o böyle konuşa dursun, boş konuşuyor dediklerinizden açıkçası. Şimdi bak bu ezelden gelen bir konu olarak çıkmış zaten. Tarihi de beklemiştiniz. Bence Eylül ayı olarak bakılıyor tarih olarak. E, nitekim burada tıkandı bak artık olamam edemem dediğiniz bir şeymiş. Ama burada harika bir sonuç alırsın diyor. Hane içerisinin gittikçe rahatladığı bir konu olduğu kesin. Şimdi önce yüreğinin ortasından başladım çünkü çok sıkıntı ediyorsun. Hmm. Şöyle ki hmm, bir gözyaşım var her şeyden önce. Bak, kader ağlarını örmek diye bir tabiri vardır ya. Sizin için kader zaten ağlarını örüyor aslında bakarsak. Şimdi bir dağa tırmanıyorsun, zor olmuş. Bu dağa tırmanmak zor elbette ki. Kolay olmadı diyorsunuz, haklısınız. Bu bir engel, bu bir bir şekilde birilerinin e, hani aldığı para, çöreklenmişler çünkü sizin rızkınıza da çöreklenilmiş. Ama iki kişi böyle bak anlaşmaya çalışıyor şeklinde görünüyor kenardan. Sen de çok rahat bir şekilde tam tepelerine çıkmışsın. Diyorsun ki benden bu kadar, ben burada ön ayak oldum, bu konuları ben açtım. Sıkıntılıydı ama gözyaşın o kadar çok net ki. Bak şimdi. Gözyaşın o kadar çok çok net. O yüzden şöyle söyleyebilirim. Ee, özellikle ee, bir kere şöyle bir gerçek var. İş hayatınızda da e, mutsuz bir insan görüyorum. Ama böyle bir şey açığa çıktı. Ya arkadaşlar sizin iş hayatınızda sevilmediğini bilen bir insanın mutsuzluğu çıkmış. Yani çok normal, bu kadar çok vıdı vıdı yaparsan tabii ki de sevilmezsin. İşle ilgili de çok güzel bir gelişmeniz var. Kenarda bekleyen bir rızık kapısı olarak açılmış. Ee, sizin böyle bir kalabalıkta ilerlediğinizi görüyorum. Bakın bu kalabalık size bakıyor arkadaşlar ve siz şuradasınız. Yani dolayısıyla bunca insanı sizin arkanızdan gelip aydınlığa doğru ilerleyen ve şurada da bak sevinç gözyaşınızın da burada böyle bir damlacık oluşması. Şurada harika bir şeyin bekleyecek oluşunun müjdesi. Sizin kariyer hayatınızın açık olduğunu gösterir. Ailedeki bu kalabalık ve tıkanık dediğim nokta bu. Sen zaten bunun üstüne çıkmışsın. Artık insanlar daha sakinleşmiş. Bu ikiliyi boş vermeyi öğrenmişsin. Kendi yoluna bakıp kendi çıkarlarını, daha doğrusu kendi çıkış noktanı kendin sağlamışsın. Evlilikle ilgili bak buradaki bir iki insan yan durup konuşma yapıyor. Sonrasında kafa kafaya veriyorlar ama Şuradaki sanki burada aile içiyle ilgili olan konularla ilgili şu baş başa veresiye kadar gerçekten sıkıntılı bir döngü yaşamışsınız ama sonrası aydınlık ve açık olarak veriyor. Yani senin hayatında biri vardır ya da yoktur. Ee, bir kalabalıkta tanışırsın. Hiç ihtimal vermiyorsundur bu kalabalıkta bu insanla birlikte olabilmeye. Ancak öyle güzel bir kafa kafaya verdiğinde sakince anlaşıyorsundur ki hayat bakış açın aynıdır ve ilerlersin. Diyeceksin ki kardeş ben evliyim, bunu nasıl e, peki değerlendireceğim, yani ben şimdi evliysem kalabalık. Sizin bir cemiyetiniz var. Burada daha önce aileyle ilgili olan konularda anlaşamadığınız zamanlarınız olmuş. Ama e, daha doğrusu ya da ailevi olaylar sizi çok ciddi anlamda sıkıntıya sokmuş. Fakat e, öyle bir kafa kafaya verip de rahatlama durumunuz oluşmuş ki sizin ikili olarak hayatınızda yolunuza devam etmek var derim açıkçası. Tabii ki de şimdi birer de tarot kartla neler söylediğini göstermek isterim sizlere. İş hayatınızla alakalı bir kadınmış orada memnuniyetsiz olan açıkçası. Çok da arkasını dönmüş gidiyor. Sevilmeyebilir. Bu kadar dedikodu yaparsa sevilmez tabii. Bir kart daha seçeceğim. Haksızlığa bak, yalancı olduğu ortaya çıkmış. Yani sözünü tutmayan bir insan, arkanızı dönüyorsunuz ve yolunuz açık diyebiliriz. O bir kadınmış, bunu söyledi tarot kartı da. Yüreğinizin ortasındaki tıkanıklık vardı. Bunu bir erkekten kaynaklandığını söylemişti. E, söylüyor şimdi. Bu erkekle alakalı bak diğer erkek de çıktı, gördün mü? İki kişi, iki insan kesinlikle orada anlaşamaya dursun. Sen artık kendini kanıtlamışsın ve sakinlik var burada. Yüreğin ortasındaki hane olayları diyebilirim. Sülale olayları olsun. Sen bir şekilde iki erkeğin anlaşamama durumunu arkada bırakır, yoluna devam edersin diyebiliriz. Aşk hayatıyla da alakalı vaatler tutulmadığı için ilişkinizde çatışmalar sağlanıyor bak. Yani sen sözlerin tutulmadığından yakınıyorsun önce. Sonra da evli mutlu, bakar mısınız resmen? Şurada yan duruyorsunuz, sonra da mutlusunuz dedim. Vaatler tutulmadığı için sıkıntılı süreçler yaşanmış. Bu bir evlilik kartıdır arkadaşlar. Kutlamalar yaparı kadın erkek, bakar mısınız gelinlik damatlık misali. O yüzden de şey söyleyebiliyorum size. Sizin hayatınızda ilişkisel olarak da, sevgili olarak da, partner olarak da, evli olarak da yolunda gidecek bir sürece ilerlersiniz. Sadece birazcık zamana ihtiyacınız var anladığım kadarıyla. Her şey güzel olsun isterim sizin adınıza da. Söyleyebileceklerim böyle, bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, sabah ve akşam bakımlarıma e, devam etmekteyim. Bunu da sizin sayenizde yapabiliyorum. Bu benim için çok kıymetli, inanın. Ee, her şekilde şunu bilmenizi isterim. Ee, teşekkürün en büyüğünü siz hak ediyorsunuz. Çünkü benim zaten motivasyon kaynağım bizzat sizler oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve şunu da ileteceğim. Neyin derdindesiniz? Derdinizin bugünkü işte sıkıntısı nedir onu bilmiyorum ama ilahi adalet evrende öyle bir tecelli ediyor ki arkadaşlar, kim ne yapmış olursa olsun size bilin ki eninde sonunda er geç tecelli ediyor. Kimsenin yanına kar kalmıyor. Yarın belki olur ama yanına falan kalacağı yok. O yüzden içinizi rahat tutun. Beddua ederek de kendi negatif enerji ile kendinizi beslemeyin diyorum. Ee, şunu da söylemeden edemeyeceğim. İlahi adalet E, bir şekilde kim ne yaşattıysa aynısını ona yaşatacak. Sen bu konuda umudunu yitirme yarınlarla ilgili. Çünkü e, umutsuzluk insanı bet, böyle depresyona falan sokuyor. Bu da insana e, yarınlarla ilgili umudunu kesiyor. Depresyona giriyorsun, beddua ediyorsun, negatif bir gün geçiriyorsun. Kendine bu kötülüğü kendin yapma. E, bir kapı kapandıysa biri açılacak mutlaka. Şer sanarız da hayır gelir, bunu ancak yarın gösterir. Ve son olarak da sağlıkla hele ki sınanmıyorsak çok şükürler olsun. Ee, elbette ki bunun da üstesinden gelirsin. Sen neleri aştın, bunu da aşacaksın elbette ki. Bunu kendine hatırlat lütfen. Güçlü olduğunu hatırlama ihtiyacın var belki sadece. Yorgunsundur evet, ama bu güçsüz olduğun anlamına gelmiyor. Şimdi ayaklan diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.